Eksenleri belirleyelim. X ekseni, Y ekseni. B kümesi eksi 4 ile 1 arasında. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4. Şuradan bu şekilde çekiyoruz. Şurası eksi 4. Burası da 1. Buradan da yine çekmiş oluyoruz. Burası da 1. A kümesi y ekseni üzerinde 0 ile 3. 0 dediğimiz zaten y eşittir 0 x eksenidir. Bir de 3 var. 1, 2, 3. Şu noktadan bu şekilde geçiyor. Şimdi köşelere bakalım. 0 ve eksi 4'ün kesişiminde ikisi de aynı dahil olduğu için şurasının içi, bu noktanın içi kapalı olacak. 0 eksi 4. Buradan eksi 4'e 3 dediğimde birisi olup diğeri olmazsa burası açık oldu. Diğerine bakalım. Burası 1. 1 ile 0'a baktığımızda biri açık aralık, diğeri kapalı aralığa ait olduğu için burada bir kesişim söz konusu değil. Yine ikisi de hariç olduğu için burası da boş olacak yuvarlağın içi. Eksi 4 dahil olduğu için x ekseninde şurasını düz çizgi olarak çiziyoruz. Diğerinde de 0 dahil olduğu için y ekseninde bu parçayı da direkt gösteriyoruz. Diğer taraflar kesikli olacak. Şurası ve burası. Buna göre aradaki alanı da taradığımızda karşımıza şu şekilde bir dikdörtgen gelecek. Burası kesik şu parça. Burası da kesik. Bunlar içleri boş. Burası dolu. Arayı da taradığımızda bu noktada alacağımız herhangi bir noktanın koordinatları B kartezyen A'nın içinde olacaktır.